Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Duru Durukan. Bugün sizlere iki tane şarkı söyleyeceğim. Şimdi sizlere biraz kıyafetlerimden bahsetmek istiyorum. Bunu ben kendim boyadım böyle. Bunu geçen sene yapmışım. Bunu Toy Shop'larda bulabilirsiniz. Şimdi şarkımıza dönelim. Çınar, istersen sen de bunları çalalım. Gitti neyse. 1, 2, 3. Ceviz adam şip şap şop. Burnu uzun lü lü lü. Saçları rüzgar hu hu hu. Kaşları keman gıy gıy gıy. Karnı davul güm güm güm. Bize de güler ha ha ha. Ceviz adam gitti vah vah vah. Şimdi diğer şarkımıza başlayalım. Bizim evin arkası dondurma fabrikası. Annem babam başbakan. Var mı bana yan bakan? Gülen bize yan baktı. 5 yıl hapiste kaldı. 5, 5, 5 numara. 10, 10, 10 numara. Michael Jackson Madonna 1 numara. Gir çuvala. 2 numara. Çık duvara. 3 numara. Asker böyle, komutan böyle, subay böyle, yeni moda böyle, senin kafa böyle. <laughs> Görüşmek üzere.